Ben burada iki önemli unsur görüyorum. İlki üst yönetim desteğini alamıyor olmak bence en büyük engel. Mutlaka üst yönetimin desteğini ama gerçek bir destek. Yani uzaktan gözleyen değil, tam olarak sistemin ortasında denetleyen, destekleyen bir pozisyonda olması gerekiyor. Üst yönetimin desteğinin tam alınması gerekiyor. İkincisi de dijital fırsatlardan yararlanamıyor olmak. Günümüzde biliyorsunuz dijital dönüşüm çok önemli. Üretim alanında çoğunlukla firmalar aslında dijital dönüşüme ayak uydurmuş durumda ama yönetim sistemlerinde bazen hala manuel ilerliyor olabiliyor sistemler. Dolayısıyla dijital fırsatlardan yararlanamıyor olmak yönetim sistemleri olarak çok büyük bir engel.
En önemli engelin e, o kurumdaki tüm çalışanlarda e, asgari bir ya da ortalama bir farkındalık düzeyinin yakalanması olduğunu düşünüyorum. E, teknik konular, e, dokümantasyon kısmı veya standarta uyum maddelerinin e, hemen hemen her iş yerinde sağlanabileceği daha küçük belirli ekiplerle. Fakat bu kültürün tüm çalışanlar tarafından desteklenebilmesi için bir farkındalık oluşturulması en zor konulardan biri olarak düşünüyorum.
Burada en önemlisi aslında e, şirketin liderliğinin ciddi anlamda e, empoze edilmesi bütün çalışanlarımıza.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Farkındalığının ciddi anlamda üst yönetim tarafından bütün çalışanlara paylaşılması ve yetkinliği tecrübesiyle beraber birleşmiş doğru bir kalite yönetim sistemleri veya yönetim sistemleri müdürü ve müdür yardımcısı ve ekibiyle oluşturmakla geçiyor.
Hı hı.